Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Bugün yine geçen günkü çay içtiğim çeşmenin oraya geldim. Çünkü yukarılarda su yok. Koyun bura gelince kadar, yukarı tepenin başına gelince kadar karnı doyuyor. Bura inerken zor iniyor. Yani inmek istemiyor. Ama bu sefer de su arıyor. Evden tarafa döndürüversem Esenyurt dediğimiz yerden su içmek için yayılmadan direkt orayı bulacak. Ben de buraya indirmek zorundayım. Biraz eziyet indirik ama yapacak bir şey yok. Yani bu hayvanı karnını doyuruyorsak suyunu da aldıracağız, yani suyunu da içireceğiz. Ondan sonra biz kendi keyfimize bakacağız. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar gece var ya gerçekten iki dereceye kadar, bir dereceye kadar düşüyor, soğuyor hava. Ama gündüz yani normal mevsim şartlarının üstünde bir sıcaklık var. Yani bir günü bir gün tutma. Bir bakıyorum bir gün soğuk, bir bakıyorum bir gün sıcak. Yani bu da şey, bizim burada Anadolu kültüründe fukara yaz diyerek geçiyor. O yüzden şu an saat kaç? Saat on. Saat on olmasına rağmen yani sıcak. Tezgahın içine gömdüğüm çaydanlığı burada çalıyor arkadaşlar. Yani tezek de diye ne diyoruz? Yani birçok arkadaşımız bilir de yani inek bokuna biz burada tezek diyoruz işte. Yani kuruduğu zaman yani çok güzel yanıyor. O yüzden İbrahim abi var. İbrahim Kanar. O hatta açıklamasını yapmış yorumda. Buradan ona da teşekkür ederim. Ulan oğlum amma su içiverdin ha. Ufacık bir şeysin ama.
Yere gidelim. Hey! Şuna. Yere gidelim. yirmi beş. Dön geri. yirmi beş. Arkadaşlar yirmi beş dediğim koyun, koyunun ismi yirmi beş. Onun annesini ben Manavgatlı Antalyalı Gündoğmuşlu bir tane Ali abi diye biri vardı. Lakabı yirmi beş Ali diyorlarmış. Köpeğiyle değiştirdik annesini. Annesi tabi yaşlandı, annesini kestik geçen sene. Koyunun hepsi yatıyor. O şimdi kalktı dolanıyor. Şimdi koyunu kaldırarak sürdü. Ama ismini biliyor. yirmi beş. Ne? Bugün menüde ekstra bir değişiklik var. Vişne reçeli var. Yayladaki kendi evimizin önündeki vişneden vişne reçeli yapmıştık. Ama süper. yirmi beş. Ey maşallah be. Burada kızıl alışlar da var ya arkadaşlar. Alış dolu. Koyunlar yutacak şuna. Sıyırıyor ne varsa.
Şuraya baksana da her tarafını sarmış koyunlar. Aşağı in, aşağı in, aşağı inersen evinden çıkamam. Arkadaşlar koyunlara tuz verdim. Bugün yukarı gitmedim. Sabah gittim geldim. on ikide geldim. Kahvaltımı yaptım, yemeğimi yedim. Bozkır'a gittim. Bozkır'daki işleri gördüm. Saat iki buçuk gibi koyunu saldım. Çünkü üç günden sonra koyun ne kadar dağda durup da daha iyi güdüp daha iyi doyarsa o kadar kışa daha iyi girer. Ha, koyunlar zayıf mı? Zayıf değil ama ne gerek var burada gelip de ağılda bahçede yatmasının bir anlamı yok. Ondan dolayı bize işimiz olmadığı takdirde gece gündüz, gece değil de gündüz ne kadar dağda dursa o kadar iyi. Oğlağımız da maşallah geçi gibi oldu. Anne, annesi kadar oldu. Bak halen de emer anasını şuna. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda saat yediye geliyor. Yedi buçuk gibi falan katar zahra. Şu anda koyunun zaten karnı doygun olduğu için hiçbir yere gitmiyor. Burada yaylanın içinde kimisi yatıyor, kimisi yaylıyor.
Kızım. Arkadaşlar kızım da yanıma geldi değil mi kızım?
Ay ay.
Nereden geldin babacığım sen?
<laughs> Mandalyan düşmüş zaten.
Mandalina kızımın cebinde mandalina varmış düşmüş. Ben kızıma yarın alırım mandalina değil mi kızım?
Yo evde var ya.
Evde var mı kızım?
Hı, aynen toplayıverdi bana. Sen toplayıvermişsin. Ay. <laughs> Nasıl sen?
Kızım.
Hı.
Nereden geldin sen ya?
Evde mandalem düşmüş.
Ne düşmüş?
Mandalem.
Mandalina düşmüş mü kızım?
Ha, sonra evde aynam toplamış ya.
Ben sana alırım babacığım geri. <laughs>
Oyun var ya baba. Ne? Hayır, Tuba'nın annesine oldu.
Tuğba'nın annesini mi ablar kızım?
Evet. Ne? Uyuyor. Baba, hayır. Zaten bu, zaten bu çok olur.
İşte yaylanın özelliği arkadaşlar bu.
Baba, hayır.
Artık son zamanlara geldi.
Uyaman uyakalamasın.
Millet yavaş yavaş gidiyor artık. Yaylada en son ben kalacağım. Ne kadar geç gidersek o kadar bizim için ekonomik olarak iyi.
Bana
Üşüdün mü babacığım?
Evet.
Arkadaşlar ateşi yaktık. Bir tane koyunumuz vardı, onu kestik. Kıyma çektirdim bugün Bozkurt'a. Şimdi kızıma ne yapacağız kızım?
Ne yapacağız?
Ne pişireceğiz?
Ne pişireceğiz?
Neydi onun adı?
Öfte.
Ne?
Öfte.
Köfte yiyecekmiş benim kızım. Ateş köz olsun baba, tamam mı?
Hı hı.
O zaman şey yaparız.
Ay, ay.
Değil mi kızım?
Evet. Anne bacaklarım. Sen yanacağım anne. Ha? Bir yerde sen yanacak mısın?
E sen bizi Gülperi'yle çek de Sevda'ya atalım. Bak Mehmet bu arada devrim ateşini yaktım diye.
Evi görüyor arkada.
İyi.
Evi görüyor.
Evi görür mü?
Arka dev oldu.
Demin